B F Z Türk ekranlarında on beş bülteniyle karşınızdayız sevgili izleyenler. Evet, bugün altı Şubat iki bin yirmi dört. Tam bir yıl önce bugün ülkemiz büyük bir felaketle sarsıldı. Kahramanmaraş merkezi olarak yaşanan ve on bir ilimizi etkileyen iki büyük deprem acıyla dolu anları, yıkımları, kayıpları beraberinde getirdi. Depremin acı hatıraları hala taze. Binlerce insan bir an önce son bulmasını umdukları o anlarda sevdiklerini kaybetti. Evler yıkıldı, umutlar kırıldı ve yaralar açıldı. Ama en derin yara yitirilen sevdiklerimizin ardında bıraktığı boşluktu. Bugün bir yıl sonra hala o acı dolu anları hatırlıyoruz. Yüreklerimizdeki o boşluk hala taze ve derin. Bugün altı Şubat depreminin yıl dönümünde yüreklerimizdeki acıyı paylaşıyor, kaybettiğimiz sevdiklerimizi bir kez daha sevgiyle, saygıyla, özlemle anıyoruz. Evet, Kahramanmaraş merkezi depremlerin birinci yılı çerçevesinde Şanlıurfa'da hayatlarını kaybedenler için de anma programı gerçekleştirildi.
Kahramanmaraş merkezli depremlerin birinci yılı çerçevesinde Şanlıurfa'da hayatlarını kaybedenler için anma programı gerçekleştirildi. Şanlıurfa'da felaketin yıl dönümü dolayısıyla sıfır dört on yedide yüz on iki acil çağrı merkezinde Şanlıurfa Valisi Hasan Şıldak Başkanlığında değerlendirme toplantısı gerçekleştirildi. Asrın felaketi olarak nitelendirilen depremde hayatını kaybedenler için bir dakikalık saygı duruşuyla başlayan toplantıda AFAD tarafından depreme ilişkin hazırlanan Asrın Felaketinde Asrın Dayanışması isimli kısa filmi gösterildi. Vali Şıldak, depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet, yakınlarına sabır dileyerek bir daha böyle felaketlerin yaşanmamasını temenni etti.
Görülmemiş, eşi benzeri rastlanmayan bir deprem ülkemizde yaşandı. Bu deprem Şanlıurfa'da da en kuvvetli şekilde hissedildi ve ilimizde de tahribata yol açtı. Bu vesileyle bir araya geldik ve ben konuşmamın başında, basına yaptığımız bu bilgilendirme konuşmasının en başında hayatını kaybeden, bu felakette aramızdan ayrılan bütün vatandaşlarımızı bir kez daha rahmetle anıyorum. Allah hepsine rahmet eylesin. Ve Allah bir daha ülkemize böyle acılar yaşatmasın diye temennide bulunmak istiyorum. Şanlıurfa'da deprem yirmi binamızın yıkılmasına sebep oldu. Ve bu yirmi binamızın yıkılması sonucunda yüz seksen vatandaşımızı kaybettik. Nispeten diğer illere göre acımız bu manada biraz daha Hafif kalabilir ancak oluşturduğu tahribat büyüğü küçüğü fark etmiyor. Bir vatandaşımızın dahi hayatını kaybetmesi tabii bütün illerimizde bu tablo ortaya çıktı ve şu anda yani yıkım enkaz sayısına baktığımızda, ortaya konulan konut sayısına baktığımızda ki biliyoruz on bir ilimizde teslimi yapılan konut sayısı kırk bin üzerindedir. Bir yıl dahi dolmadan henüz vatandaşlarımıza bunlar teslim ediliyor olması bakımından devletimizin burada kurumlarımızın işbirliğiyle gerçekleştirdiği büyük organizasyon anlaşılabiliyor. Burada bulunan bütün kıymetli hazırun bu sürecin bir parçasını oluşturdu. Ben en başından itibaren görev alan bütün kurumlarımıza ve fedakar personelimize çok teşekkür etmek istiyorum. En son süreçte de depremin o sıcaklığı, sıcak atmosferinin devamındaki süreçlerde görev alan tüm yöneticilerimize, bütün kurumlarımıza, kaymakamlarımıza, belediyelerimize, AFAD teşkilatımıza, çevre şehircilik birimlerimize ve destek sağlayan diğer tüm kurumlarımıza gönülden teşekkür ediyorum.
Gaziantep'in İslahiye ilçesinde yaşayan Kahramanlı ailesi altı Şubat depreminde ağır hasar alan evlerinde bir süre mahsur kaldı. O gece yaşadıkları korku nedeniyle altı Şubat fobisi yaşadıklarını söyleyen aile, felaketin yıl dönümünde yine deprem olur endişesiyle geceyi araçlarında geçirdi.
Kahramanmaraş'ta altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde meydana gelen Pazarcık merkezli yedi nokta yedi ve Elbistan merkezli yedi nokta altılık iki büyük deprem on bir ilde ciddi yıkımlara neden oldu. Asrın felaketinin en çok hasara yol açtığı noktalardan biri de Gaziantep'in İslahiye ilçesi oldu. İlk depreme evlerinde yakalanan İslahiye Atatürk Mahallesi'ndeki iki çocuklu Abdullah Arif, Hilal Kahramanlı ailesi ise yandaki binanın kendi binaları üzerine çökmesi nedeniyle uzun süre ağır hasarlı binada mahsur kaldı. Saatler sonra kurtarılan Kahramanlı ailesinde felaketin ardından altı Şubat fobisi oluştu.
Ee, biz şans eseri Allah'ın izniyle binamız yıkılmadı. Ama e, bir yıkılmadığı kaldı binanın. İçeride mahsur kaldık. Kapımız e, sıkıştı. Binanın yerinde oynamasıyla, yan binanın bize e, vurmasıyla, e, vurmasının haricinde ayakları kırıldı, bize dayandı.
Biz o şekilde binanın içinde mahsur kaldık. Ee, sağ olsun komşularımız aşağı inerken kapımızı açtılar. Yaşadıklarımızın e, sonrasında bir fobi oluştu bizde. Biz e, altı Şubat tarihine zaten yaklaştıkça içimizde bir korku, yani bir nasıl diyeyim ürperti. Bugün arabada sabahlayacağız.
Depremin üzerinden geçen bir yılın ardından altı Şubat korkusunu artarak yaşayan aile, felaketin yıl dönümü olan altı Şubat iki bin yirmi dört gecesini tekrar deprem olur korkusu ile araçlarında geçirdi.
Yani gün yaklaştıkça daha da tedirgin oluyoruz. Yani zaten altı Şubat'tan bu yana evlerimizde açıkçası çok rahat uyuyamıyoruz. Gece yine olacak. Gece gelince daha bir tedirgin oluyoruz. Şu anda altı Şubat tam geldik. Yani çok tedirginiz. Tekrar olur korkusu. Hatta bugün yakın e, köylerimizde birinde oldu. Evlerimiz yine sallandı. Yani tekrardan olur korkusu hep içimizde var. Bu gece arabadayız inşallah.
Evet sevgili izleyenler, altı Şubat depremlerin üzerinden tam bir yıl geçti. Tarihler altı Şubat iki bin yirmi üçü gösterdiğinde Türkiye büyük bir felaketle uyandı. Evet, tabii Kahramanmaraş merkezli iki büyük deprem yaşanmıştı biliyorsunuz. Şimdi Kahramanmaraş'ta İnşaat Mühendisleri Odası İl Temsilcisi Ökkeş Buğra Dalkıran yayın hattımızda olacak sevgili izleyenler. Ökkeş Bey merhabalar. Yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar Tuba Hanım. İyi yayınlar.
Efendim öncelikle tekrardan geçmiş olsun diyoruz. Ee, biliyorsunuz ki depremlerin üzerinden tam bir yıl geçti. Ee, o süreye dair neler hatırlıyorsunuz ya da neler söylemek istersiniz? İlk önce bununla başlayalım.
Tabii Tuba Hanım, çok zorlu bir sene geçirdik. Ee, çok büyük bir afetin e, tam bir senesini doldurduk. Ben tekrar vefat eden vatandaşlarımıza Allah'tan bir kez daha rahmet diliyorum. Tabii şehrimizde evet, yıkımın büyük olduğu e, basında e, sizler de biliyorsunuz.
Evet.
E, Yaralarımız sarılmaya çalışılıyor biliyorsunuz.
Acılar hala taze aslında. Dediğiniz gibi yaralar sarılmaya devam ediliyor ama acılar hala taze, unutulmuyor aslında.
Evet.
Peki şunu söylemek istiyorum. Şu anda Maraş'ın durumu nedir? Yani depremin üzerinden bir yıl geçti ama Maraş'ta ne gibi gelişmeler var şu anda?
Evet. Tuba Hanım, şimdi e, tabii konut, e, yani rezerv alanlarda konut çalışmaları devam etmekte. TOKİ ve Emlak Konut bünyesinde. E, şehrin merkezinde e, bir on bin konutluk bir projelendirme söz konusu. E, şehrin uydu kentlerinde toplam üretilecek. E, bugün zaten e, Sayın Cumhurbaşkanı da şehrimizde bir on bin konut teslimatı söz konusu. E, yaklaşık bir kırk bin civarında da ihalesi yapılmış, inşaatı devam eden, yani yapımı da başlanmış yerler var. Önümüzdeki süreç tabii hepimiz için zorlu. E, konteyner kentlerde biliyorsunuz e, hasar almış e, binaların e, hak sahipleri konteyner kentlerde. E, bir müddet daha tabii e, konteyner yaşamı sürecek gibi görünüyor.
Hı hı. Ökkeş Bey, artık Türkiye biliyorsunuz ki bir deprem bölgesi. Yani bu yaşanan depremlerden sizce bir ders çıkardık mı bizler?
Evet, çok önemli bir e, detay aslında Tuba Hanım. E, yani afetleri biz e, doğa olaylarını afete çeviren sebepleri iyi analiz, analiz edemediğimiz sürece bunu ders çıkarmış demek çok doğru olmaz. E, sonuçta afet sonrasında yapılabilecek her şeyi e, ülkemiz bir şekilde e, başarıyor. Hızlı konutlanma, hızlı konut yapımı, e, işte afetlere müdahale noktasında tabii eksiklikler vardı. Ancak afet öncesinde biz sorunu doğru düzgün tespit edebilirsek en azından e, sonucun afete dönüşmesini engelleme şansımız var. Şöyle ki e, biliyorsunuz şehirlerimizde, özellikle deprem riski yaşayan şehirlerimizde e, yapı stoğumuzun durumu ortada, aşikar. E, dolayısıyla biz bu yapı stoğunu bir şekilde dönüşümlerle depreme hazırlayamazsak, bunu sadece deprem gibi de düşünmemek lazım. Çünkü Türkiye'de deprem dışında çok ciddi e, sel sıkıntılarımız var. Yani hidrolojik e, periyotları e, dolmuş birçok taşkın havzası var. Dolayısıyla sadece deprem de e, demek değil afet. Şimdi son günlerde sürekli depremi konuşuyoruz ama e, ne yazık ki bizim bir de sel ve taşkın gerçeğimiz var.
Evet.
E, bunlar da göz ardı edilmemesi gereken gerçekler. Bence kentleşme ve şehirleşmenin e, birincil e, önceliği e, mutlaka mutlaka bu e, afete dönüşecek doğa olaylarına, olaylarına e, bir şekilde hazır edebilmek o eski yapı stoğunu.
Evet. Ökkeş Bey, Kahramanmaraş'ta birçok bina yıkıldı ama inşaat odası binası yıkılmadı.
Evet.
Bunu neye yoruyorsunuz peki?
Tabii İnşaat Mühendisleri Oda katlı bir binadan oluşuyor. E, Hayrullah Mahallesi içerisinde şu an etrafındaki bütün binalar e, yıkılmış durumda. E,
Evet.
burada ekstrem, yani sürekli sorulan bir soru, acaba burada farklı bir yapı malzemesi mi kullandı veya farklı bir projelendirme mi yapıldı? E, tam aksine e, o günün koşullarında e, ki fenli şartnameler, e, bilimsel değerlere bir şekilde denetleme noktasında da mühendis arkadaşlarımızın e, dikkatle e, takip ettiği bir e, bina burası. E, tabii kar amacı güdülmeyen bir bina. E, yapımı noktasında herhangi bir kar amacı olmadığı için e, hatalar da minimize edilmiş oluyor biliyorsunuz.
Evet.
E, artık kendi projesini denetlemiş bir bina.
Yani şunu söyleyebilir miyiz? Malzemeden kaçılmamış diyebilir miyiz?
Efendim?
Malzemeden kaçılmamış diyebilir miyiz Ökkeş Bey?
Bir daha sorarsanız alamadım, çok özür dilerim.
Yani şunu diyebilir miyiz? Malzemeden kaçılmamış, anlaşılan o yapı yapılırken herhangi bir eksiklik olmamış. Ökkeş Bey, galiba teknik bir sıkıntımız oluyor ama sesimi daha iyi alabiliyor musunuz şu anda? Evet, teknik bir sıkıntı oldu sevgili izleyenler. Evet, Ökkeş Bey'e de verdiği bilgilerden dolayı teşekkür ediyoruz. Evet, Şanlıurfa'da deprem sırasında küvezdeki bebekleri korumaya çalışırken görüntüleri güvenlik kamerasına yansıyan sağlık çalışanları depremin birinci yılında da yaşadıklarını anlattı. Tarihler altı Şubat iki bin yirmi üçü gösterdiğinde Türkiye büyük bir felakete uyandı. Kahramanmaraş merkezli iki büyük deprem Şanlıurfa'da da yıkıcı bir etkiye neden oldu. Deprem anında yoğun bakım ünitesinde görev yapan hemşireler canlarını hiçe sayarak, kaçmayarak, bebekleri koruyarak kahramanlık örneği sergilemişti.
Kahramanmaraş merkezli depremlerde kendileri ve aileleri etkilenmesine rağmen bir an bile işlerini bırakmayan sağlık çalışanları depremin görünmez kahramanları oldu.
Deprem esnasında, depremin olduğu saatte yeni doğan servisindeydik yine. Deprem esnasında deprem gerçekleştiği zaman tabii ki ilk önce kendi can güvenliğimiz olmak şartıyla hani dışarı çıkmış bulunduk. Küçük hasarlar aldı hastanemiz. Ee, dışarı çıktıktan sonra tekrardan bebeklerin can güvenliği için içeri girip bebekleri boş bulunan ambulanslara alıp, ambulansa alıp gereken müdahaleleri yapıp gerekli çevre illerdeki hastanelere sevkimizi gerçekleştirdik. İlk aklımıza gelen tabii ki ailemiz ve yakınlarımızdı ama içeride bulunan bebeklerin de aklımıza gelmesi suretiyle hani ailemizden önce içeride yeni doğan servisindeki e, çaresiz kalmış bebeklere yardım etmekti. Neler hissediyoruz? Öncelikle yaptığım meslekten gurur duyuyorum ve yeni doğan servisinde olduğum için daha bir ayrıcalıklı olarak gurur duyuyorum. Başka bir meslek yapamazdım. Mesleğimi severek yapıyorum.
Kahramanmaraş merkezli depremlerin etkilediği Şanlıurfa'da bir hastanede hemşirelerin sarsıntı sırasında küvözdeki bebekleri koruduğu anlar güvenlik kamerasına yansımıştı. Görüntülerde depremle beraber ünitedeki küvözlerin sallanması, bölgeye gelen hemşirelerin ise yaşadığı kısa süreli paniğin ardından küvözleri tutmaya çalışması yer almıştı.
Depremin hemen ardından hastaneye geldim ve günlerce bebekler için burada güvenliğini sağlamaya çalıştık. Çok zor anlardı. Depremi yani burada onlarla da öğlen depremini de beraber yaşadım. E, aşağıdaydım öğlen depreminde. Deprem olduğu anda e, herkes aşağı inerken e, ben bebeklere, yani yukarıda olduğu için bebekler yukarıya çıkıp e, onların güvende olduğunu görmem gerekiyordu. E, zor anlardı. Bebekleri yani içgüdüsel olarak direkt bebekleri, hani aileleri burada değil, bize emanet edilmişler. Onların sağlığını düşünerekten tek düşüncemiz onlara bir zarar gelmesin, bir sıkıntı yaşamasınlar diye hemen onların başına geldik. Böyle anlarda evet daha çok anlaşılıyor sağlık çalışanlarının hani ne kadar da önemli olduğu. Bütün kötü zamanlarda en başta dediğim gibi sağlık çalışanları kahraman gibi. Yapmamız gereken bu aslında. Hani olması gereken bu. E, elimizin gücümüzün yettiği kadar her zaman devamlı e, iyi şeyler yapmaya çalışacağız.
Geçtiğimiz yıllarda pandemi döneminde de büyük bir özveriyle evlerine gitmeden çalışan sağlıkçılar depremin de görünmez kahramanları oldu.
Yaşanan doğal afetlerde sağlık hizmetleri ve sağlık çalışanlarının önemi oldukça büyük. Ülkece buna şahit olmuş olduk. Ee, canını hiçe sayarak hastaların başından ayrılmayan meslektaşlarımı canı gönülden tebrik ediyorum. Temennimiz böyle acı günlerin bir daha yaşanmaması.
Kahramanmaraş Pazarcık merkezi yedi nokta yedi büyüklüğündeki depremin Adıyaman'da da kameralara yansıdı sevgili izleyenler. Görüntülerde sarsıntının şiddetiyle de elektriğin kent genelinde saniyeler içinde kesildiği görülüyor.
altı Şubat tarihinde meydana gelen yedi nokta yedi büyüklüğündeki deprem anına ait yeni kent güvenlik yönetim sistemi kameralarına yansıyan görüntüler ortaya çıktı. Kentin değişik noktalarındaki K G S kameralarına yansıyan görüntülerde depremin şiddetini gözler önüne seriyor. Depremin başlamasından birkaç saniye sonra şehrin tüm elektriklerinin kesildiği ve kameralarında kayıttan çıktığı görülüyor. Depremin şiddeti sabah gün ışığıyla ortaya çıktı. Adıyaman'da yıkılan binaların görüntüsü drone'la böyle görüntülenmişti.
Depremde Adıyaman'da binlerce bina yıkıldı. Adıyaman'da beş bin dokuz yüz elli üç bina depremde yıkılırken yirmi bin iki yüz bir bina ise ağır hasar aldı. Adıyaman'da çöken binaların enkazında kalan sekiz bin üç yüz seksen yedi kişi hayatını kaybederken on yedi bin dört yüz doksan dokuz kişi yaralandı.
Evet, Gaziantep'in İslahiye ilçesindeki deprem mezarlığı da büyük felaketin yıl dönümünde ziyaretçi akınına uğradı. Duygu dolu anların yaşandığı mezarlıkta kabirlere Türk bayrağı bırakıldı.
الليل نسلخ منه النهار.
altı Şubat Kahramanmaraş merkezli depremlerin yıl dönümünde anma etkinliklerinin ardından vatandaşlar mezarlık ziyareti gerçekleştirdi.
Ablamı kaybettim, halamın oğlunu kaybettim, yeğenimi kaybettim. Allah kimseye böyle bir acı bir daha göstermez.
Gaziantep'te depremin etkilediği ilçeler arasında yer alan İslahiye'de mezarlıklarda yoğunluk oluştu. Mezarların başucuna Türk bayrakları konuldu.
Bir mahşer günüydü o gün. Bir, çok acayip bir şeydi. Yani Allah bir daha göstermesin. Yani öyle bir şey ki ne onu yaşayan bilir. Halen daha yıkıntılar olduğu için at, atlatamadık daha. Yıkıntılar daha gördüğümüz zaman yani o günü hissediyoruz.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi tarafından kurulan taziye çadırlarında Kur'an-ı Kerim okundu, dualar edildi. Aileler mezarların başında dualar okudu, zaman zaman gözleri dolanlar birbirlerine teselli verdi.
المشحون فخلقنا لهم من مثله وما خلفكم.
Birçok mezarın taşına tülbentlerin bağlandığı, fotoğrafların yer aldığı görüldü. Mezarlık ziyareti havadan da görüntülendi.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, asrın felaketi olarak nitelendirilen Kahramanmaraş merkezli altı Şubat depremlerinin birinci yılı dolayısıyla bir mesaj yayımladı.
Şanlıurfa Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül, geçtiğimiz yıl altı Şubat'ta meydana gelen ve on bir ilde yıkımlara ve can kayıplarına neden olan Kahramanmaraş merkezli depremlerin birinci yılında hayatını kaybeden vatandaşları rahmetle andı. Başkan Beyazgül mesajında altı Şubat'ta meydana gelen depremlerde hayatlarını kaybeden vatandaşlarımızı rahmetle, dualarla anıyorum. Yüce Allah ülkemizi ve vatandaşlarımızı böylesi felaketlerden muhafaza eylesin. Bir daha böyle acılar yaşatmasın inşallah. altı Şubat sabahı depremle uyandığımız andan itibaren Şanlıurfa'daki vatandaşlarımızın yardımına nasıl daha hızlı koşabiliriz diye çaba sarf ettik. Tüm araçlarımızı, devletimizin ve belediyemizin tüm imkanlarını vatandaşlarımız için seferber ettik.
Yıkılan binalarda enkaz altında kalan vatandaşlarımızı bir an önce çıkarabilmek için İtfaiye Daire Başkanlığımıza bağlı araçları ve ekibi derhal yıkımların olduğu bölgelere göndererek her zaman olduğumuz gibi vatandaşlarımızın yanında olduk. Şanlıurfa'nın yaralarını sarar sarmaz komşu ilimiz Adıyaman'a, Kahramanmaraş'a ve Hatay'a da yardım elimizi uzatmaya gayret gösterdik. Asrın felaketinde birinci yıl geride kalırken hayatlarını kaybeden tüm vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyor, yakınlarını kaybeden vatandaşlarımıza sabrı cemil diliyorum. Yüce Allah ülkemizi bir daha böyle ağır imtihanlarla sınamasın inşallah. Bu düşüncelerle altı Şubat tarihli depremler neticesinde hayatını kaybeden kardeşlerimizi bir kez daha rahmetle anmak istiyorum dedi.
on beş bülteni burada nokta diyoruz efendim. Saatlerimiz on yediyi gösterdiğinde tekrar birlikteyiz. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.